Merhaba arkadaşlar. EYT meselesinde önemli bir denemece geldik biz de arkadaşlar. EYT konusunda iktidar adımlar atmaya başladı. EYT konusunda her gün yeni açıklamalar gelmeye başladı. Muhalefet kanadı desteğini sürdürürken EYT mağdurlarına iktidar tarafından da destek mesajları geliyor. Formül arayışlarımız var. EYT meselesini biz çözeceğiz diyorlar. Peki EYT Dernekler Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak ne diyor? Katıldığı bir programda çarpıcı, güzel açıklamalarda bulunmuş. Büyük mitinglerden bahsetmiş. Muhalefetin desteğinden bahsetmiş. Yetkili ağızdan duymadığımız sürece haberlere inanmayacağız diyor. Yani Erdoğan'ı kastediyor arkadaşlar. Bir parmak bala razı olmayacağız. Süreç henüz çözülmedi. Biz bir ateş yaktık. O ateşi yelpazeyle kabartmaya çalışıyorlar. Süreci rehavete kapılmadan takip edeceğiz diyor arkadaşlar. Gerçekten çok doğru. Hani olası erken genel seçimler öncesinde 15-20 milyon oy potansiyeline sahip EYT mağdurlarının oylarını almak isteyen muhalefet zaten yıllardır destek mesajı veriyordu. Şimdi de olası erken genel seçim söylentilerinin altında iktidar biz bu işi çözeceğiz diyor, formüller var diyor, çalışıyoruz diyor. Biz çözüm önerisini sunmuyoruz. Onların çözüm önerilerini dinliyoruz. Çünkü bizim tek formülümüz var. Bakın daha dün bütçeye yük deniyordu. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız. Bugün bizi duymazdan gelenler boy boy haberlerimizi yapıyorlar diyor. Yani burada yandaş medyayı kastediyor. Gerçekten de öyle. Biz bile inanmadık. EYT meselesini çözecekleri hakkında malum kanallarda, malum gazetelerde boy boy haberler çıkmaya başladı arkadaşlar. Sayın Özüpak, elbette bu da bir kazanımız ama amacımız sonuca ulaşmak diyor arkadaşlar. Sendikalardan DİSK ile arada sırada istişare yapıyoruz. Türk İş'ten hiç, hele Hak İş'ten hiç destek görmüyoruz. Bir tek DİSK var diyor. Hak İş Başkanı ile görüşemedik diyor arkadaşlar. Muhalefet bütçe aşamasında sesimiz oldu. Ancak hükümet tarafından dikkate alınmıyor, alınmayacak. Bir baskı unsuru olarak dile getirilmesi güzel gelişme. Keşke yan yana gelinebilse. Bu sorun ortadan kalkacak ama olmuyor diyor. Siyasi anlamda bizim sayımız 20 milyonu buluyor. Yani oy kapasitesinden bahsediyor. Muhalefetteki iktidarı, iktidarı muhalefet yapabilecek güçteyiz. Bu durumumuz bozmayacağız. Yanımızda olanın yanında olacağız diyor arkadaşlar. Yani olası erken genel seçimler öncesinde EYT dernekleri, EYT de mağdurları aslında iktidarı değiştirecek güce sahip arkadaşlar. Bunu muhalefet de görüyor, iktidar da görüyor.
Miting için biraz daha var diyor. Sabredin diyor. Dernek başkanlarıyla değerlendiriyoruz. Genel başkanları da davet edeceğiz. Buyurun kitle burada ikna edin diyeceğiz. Bunun için de 2 milyonluk mitingi 5 milyona ailelerimizle birlikte çıkarmak durumundayız diyor. Gerçekten çok güzel bir uygulama olur. Gerçekten çok güzel bir miting olur arkadaşlar. Biz de isteriz 5 milyonluk bir miting yapılmasını. Özellikle olası seçimler öncesinde bu mitingin yapıldığını düşünsenize. Muhalefet partisi milletvekilleri gelir, iktidar milletvekilleri gelir, hatta genel başkanlar uğrar. Yine sendikalar uğrar. Mutlaka işe yarayacaktır. Umarız gerçekleşir. Sayın Özüpak sabredin yapacağız diyor. Peki siz katılacak mısınız? Böyle bir mitingde olacak mısınız arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle düşüncelerinizi, beklentilerinizi paylaşabilirsiniz.